İnsan bilmediği bir acıyı teselli edemez. Birinin seni anlaması bazen sevmesinden daha değerlidir. Allah'ım ağızdan laf alanları değil, gönülden dert alanları çıkar karşımıza. Amin. Her şeyi bilen değil, kadir kıymet bilen insanlar olsun hayatımızda. Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Hayat bağıra bağıra susmayı öğretir insana. Gelmeyeceğini bile bile beklemek saflık değil, aşktır, aşk. Affetsem de bitmeyecek kırgınlıklarım, uyusam da geçmeyecek yorgunluklarım var. Ve ben en çok yaşamak istediğim yürekte öldüm. Herkes kendi yüreğinde yaşar mevsimini. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur. Söyletmeyin. Bize yakışmaz diye yapmadığımız her şeyi bize yaptılar. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır, Allah. İyi niyetimizden kaybettikçe iyi niyetimizi de kaybediyoruz. Bir türkünün içinden geçer gibiyim. Bir yanım ağıt, bir yanım umut. Bazen eğilip sormak istiyor insan. Toprak, sana da yük oluyor muyum diye. Herkes farklı bir şekilde tükeniyor bu hayatta. Kimi doğru insanı beklerken, kimi yanlış insana katlanırken ve herkes bir şeylerin bedelini ödüyor. Kimi seçimlerinin, kimi seçemediklerinin.